Kimse bilmez dertlerimi, aşk yakıyor yüreğimi. Kimse bilmez dertlerimi, aşk yakıyor yüreğimi. Sevgilimin uğruna ben harcadım gençliğimi, kaybettim gençliğimi. Aşk dilencisiyim ben, kimse bilmez derdimden. Ah aşk dilencisiyim ben, kimse bilmez derdimi. Aşk yakıyor yüreğimi, bilsen halimi derdimi. Kimse bilmez dertlerimi, aşk yakıyor yüreğimi. Sevgilimin uğruna ben harcadım gençliğimi, kaybettim gençliğimi. Aşk dilencisiyim ben, kimse bilmez derdimden. Aşk dilencisiyim ben, kimse bilmez halimi. Kimse bilmez dertlerimi, ah, aşk yakıyor yüreğimi. Kimse bilmez dertlerimi, ah, aşk yakıyor yüreğimi. Ah, sevgilimin uğruna ben kaybettim gençliğimi, kaybettim gençliğimi. Aşk dilencisiyim ben, kimse bilmez halimi. Aşk dilencisiyim ben, kimse bilmez halimi. Aşk acısı böyledir işte. Allah düşürmesin. Düşene de Allah sabırlar versin. Bizim sınavımız da böyle bir sınavmış. Aşk sınavı. Aynen. Allah utandırmasın. Allah bu sınavdan alnımızın hakkıyla çıkmayı nasip eder inşallah. Bursa'mızın suyu.
Doğal kaynak suyu Bursa'dan. İzmir'de Bursa'mın suyunu içiyorum. Ne mutlu. Bu arada güzel Bursa'mıza İzmir'den sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah kazadan, beladan, hastalıktan korusun. Günlerimiz hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı işler. İşlerimiz hayırlı olsun. Allah karşımıza hayırlı insanlar çıkarsın. Bir garip aşığım ben, kimse bilmez derdimden, kimse bilmez derdimden. Bir garip aşığım ben, kimse bilmez halimden. Sevgilimin uğruna ben harcadım gençliğimi ya, kaybettim gençliğimi. Aşk dilencisiyim ben, kimse bilmez halimden. Aşk dilencisiyim ben. <clears throat> Elhamdülillah ya Rabbil Alemin. <clears throat> Suyu geldi. Biraz daha içeyim şimdi. Yorulmuşum bayağı zaten. Ferdi Tayfur'un bu güzel şarkısından sonra İbrahim Tatlıses'imizin bir güzel türküsü vardı. Urfa'nın etrafı. Deneyelim mi? Hadi bir Urfa'nın etrafına gidelim. Urfa! Urfa'ya selamlar. Allah'ın selamı üzerinde olsun Urfa'm. İzmir'den sevgiler, selamlar. Adana'mıza, Antalya'mıza, Antep'imize, Maraş'ımıza, Diyarbakır'ımıza, Mardin'imize, Maraş'ımıza, Hatay'ımıza, Adana'mıza, Antalya'mıza, Muğla'mıza, Denizli'mize, Aydın'ımıza, güzel Manisa'mıza.
Memleketim Manisa'ya da buradan kucak dolusu, kucak dolusu saygılar, selamlar. Aşk ile İzmir, Bursa'm, Balıkesir'im, Kocaeli'm, Eskişehir'im, Afyon'um, Uşak'ım, Konya'm, Kütahya'm, Karamanlarım, Burdur'um, Isparta'm, Mersin'im, Aşk ile. Aşk ile Ankara, Aşk ile İstanbul, Aşk ile İzmir. Aşk ile Trabzon, Rize, Giresun, Sinop, Artvin, Ordu, Samsun, Zonguldak, Çorum, Tokat, Sakarya'm, Düzce'm, Kocaeli'm, Yalova'm, Tekirdağ'ım, Kırklareli'm, Edirne'm, Çanakkale'm, Kayseri'm, Malatya'm, Kırşehir'im, Yozgat'ım, Kırıkkale'm, Kırklareli'm. Allah'a şükür ya. Dersim'im, Sivas'ım, Bingöl'üm, Bitlis'im, Elazığ'ım, Erzincan'ım, Erzurum'um, Van'ım, Batman'ım, Hakkari'm, Cizre'm, Şırnak'ım, Siirt'im, Iğdır'ım, Ağrı'm, Ardahan'ım. Ardahan Göleme'de buradan baba memleketi Ardahan Göle. Annem Manisalı, babam Ardahanlı. Bir yanım Kafkas Kartalı, bir yanım Anadolu Kaplanı. Aynen. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Ha gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Kastamonu, Gümüşhane, yani muhteşem yerler. Görmenizi isterim gerçekten. Oh my God. Rizem, Ordum, Fatsam, Hopam, Artvin'im. Oh my God, amazing, natural. I mean, natural beauty of Anatolia, I would say. Anadolu'nun güzellikleri işte. Ah. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Azallah ya Rabbil Alemin. İkindi okunuyor sanırım. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İzmir Karabağlar'dan aşk ile. With love İzmir, with love from İzmir Karabağlar. Peace, mercy and blessings of God be upon you all guys. Hayırlı günler.